Tamam.
O kim ağzıyla odun kırıyor yine?
<laughs>
Videodayım, videodayım. Ağzını siktiğim videodayım. <laughs>
Kesersin oğlum, canlı yayında değiliz ya.
Mustafa git can al.
Oğlum beni ayrı düşürecekler bak. Bana teşko yapacaklar.
Ya Mustafa flash'ım var ya. Tamam çık şunun nesi gitsin tamam. Ha Mustafa bana vuramazlar zaten. Sen vur kardeşim. Mustafa gel. Git aşağıdaki canı al. Git aşağıdaki canı al. Git aşağıdaki canı al. Tamam. Mustafa bunu sana salamaya çalışacağım. Nasıl salacağım bilmiyorum ama.
Almana gerek yok ki ben alırım.
Sal. Saldım. Oğlum maksat pasifin.
Bak.
Senaryo gerçekleşiyor mu? Ah be. Olmadı.
Yeterli.
Hakaret mi?
Ben örs mörs kasmıyorum değil mi lan? Ne alayım?
Şimdi ver turun ardından 500 gold. Ver kardeşim ver.
Al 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 Allah kahretsin.
Kesin içmiş Mustafa.
Evliliğini patlatmak gerek.
<laughs>
<laughs> Mustafa can çık can can can. Tamam. Mustom kaç. Mustom kaç. Hiçbir şeyim yok. Mustafa bırak baltayı kaç. Çok iyisin. Çok iyisin Mustafa. Keşke sana kalsaydı ya.
Aa, bu önemli değil. Önemli ekmeğinde olsun. Şimdi 500 gold gelecek bana, ben bir tane daha çakacağım.
Yok reis. Onun ki sende kalsa 110 altının var. Pasifinde. Yüzde kaçı geliyor lan o 110 şeyin Mustafa?
110 hayranlık var.
Tam onun yüzde kaçı geliyor?
Bilmiyorum ki.
Umut'un yanına yine bir sakat gelmiş.
Hepimize Instagram'dan bir şey geldiğine göre gruba geldi.
Benim Instagram'ım yok. Ben cool çocuğum, kullanmıyorum.
Fero herkese birden atıyor galiba.
Evet.
Ama herkese ayrı ayrı atıyor.
<laughs>
Ruba atıyor kanka. Kan büyücüsünün miğferi geldi. Alev püsküren geldi.
Allah'ım paratoner gelmedi ya.
Warmog geldi. Warmog'u zarladım. Elysia geldi. Bunu da zarladım. Rüzgarın hiddeti geldi. Ben bunu alıyorum.
Al. Ha, Warmog mu alsam, kara delik mi alsam? Abi paratoner gelir diye item aldım. Abi ben... Sen de daha ölmemişsin.
Kanka bir tane adama alırız herhalde, bir tane adamı.
Ben de daha ölmemişim.
Bir anda dalalım, bir anda.
Oğlum sen... Tamam. Musto kaç. Musto kaç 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 bana bırak. Çok iyisin Musto. Hayranlık da bozuldu. Tamam. Ben onu getirtmem buraya. Nerede o kedi? La kedi. Çok iyisin Musto.
Hadi hadi. Hadi para kasacağız. Hadi 885 para oldu. 500 de öyle geliyor. Hadi iki tane örs hadi.
<laughs> Umut nerede dileniyor?
Harabeleri üzerine çökecek.
Umut sadece benimle oynamak için aldı onu, biliyor musun? <laughs> Bana şey yapmak için.
Kanka Umut'un yanındaki çocuk.
Umut sana kötü bir haberim var. Nerede zırh deşme var onu alıyorum amına koyayım sırf sana gıcıklı. Oo. Para para para.
Oh abi ben prizmatiğe para biriktireceğim.
AP şey geldi yanlışlıkla.
Kudret mi alıyorsun sen?
İki tane %150, %150 iki tane şey veriyor ya, onları seçiyorum bilerek.
He.
Zırh vardı, şey vardı, onu seçtim ben de.
Hı.
Ah lan, neyse iyi.
Kestim kanka onu.
Kanka sırf ona vurmak için götüne sıçrattım amına koyayım şey yapsın diye. Ben doğdum gel beni kaldır.
Ne yapıyorsun Umut?
Ben doğdum gel beni kaldır.
Ne yapıyorsun Umut? Oğlum Mustafa onlar canı alacaklar. Gel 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 çabuk buraya gel.
Aa!
Ya.
Eee.
Ben dedim oğlum sadece bizi öldürmeye oynayacak. Yapacak bir şey yok çünkü amına koyayım.
<laughs> Semavi beden. Ver kanka. Hadi oğlum paratoner. Ya Rabbi. Oğlum gerek. Mustafa kafana kule yeme yeter.
Çok iyisin Mustafa.
Bıyıkların bazıları çok tanıdık.
Bard piçi benimle savaşıyor. Nasıl yapabiliyor bunu ya?
Kanka dedim ya.
Vücut bul.
Mustafa şunun karısını keselim. Çok iyi.
Aferin Musto. Canı al, canı al. Bravo Musto.
Mustafa ölme yeter.
Birlikte ölüp özgürlüğe kavuşalım.
Musto. Bravo.
Mustafa'yı vatanı korur gibi koruyorum çocuğu ya.
Yemin ederim helal olsun.
Aferin lan Mustafa harbiden.
Musto canı al, canı al, ölme. Aferin lan Musto.
Mustafa.
Elim yamuldu amına koyayım.
Mustafa. <laughs>
<laughs> O şeydeki adam var ya, Arok'taki eli şey olan amına koyayım, onun gibi kaldım burada.
Oğlum siz bir tek bize mi yenildiniz lan?
Evet karaktersiz.
<laughs>
Amına koyayım boşa kasmış olurum. Oturur paramı geri isterim amına.
Paramı geri istiyorum. Bana vur oğlum.
Kanka.
Mustafa seni korumak için her şeyimi atıyorum da.
Bunları hiçbir şey yapamıyorum ki. Kanka hiçbir şey yapamıyorum. İğrençler.
Oğlum bu ne ya?
Kanka Kızıl Armağan gelmiş. Tamam mı? Ateşbazı da var.
Sen kaç, sen kaç. Ben tutacağım bunları. Aşağıdaki cana git. Çok iyi.
Kanka kazanırsan sen kazanırsın. Öbür türlü
Musto elimden geleni fazlasıyla yaptım da.
kanka yapacak bir şeyim yok. Gördün ben de kayıt üstüne kayıt.
Yok kanka bu kadar. Yani yırtsam kendimi bu kadardı. Bir de seni bırakmıyorlar.
Evet işte sıkıntı zaten ortadaki.
Peşinizden koşuyorum ben seni yakalamak için. Abi ver şu paratoneri artık. Allah. Ver abi. Ejder yürek ver.
Götümüze sokarız artık hex'i geçti.
Komuta sancağı. Musto'yu güçlendirelim. Lan her şeyi Musto'ya harcıyoruz anasını satayım ya. Aa, Darius'un pasifi çok iyi lan. Musto 5 vuruşta Darius'un pasifi geliyor sana. Musto can azaldığı zaman bar. Bende bir tane shield var. Onu atacağım sana. Musto çık kardeşim oradan. Tamam Musto. Bana vuramazlar kanka. Can çıkıyor Musto. Çok iyisin Musto. Çok iyisin lan Musto.
Lama güçlerinin %110 kadarına sahip iki rastgele.
Musto senin nasıl o kadar?
Ananı sikeyim, ben de daha yeni iki sandım. Siktir git.
İkiz maskesi de alalım.
Aha %74 geldi. Ananı sikeyim, yapıştırdım.
Al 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 al. <laughs> %54 saldırı hızı geliyor.
Yapıştırdım. Kanka 3.14 saldırı hızım var ha.
O Musto bu kahpeler Umut'u yamultmuştu.
Evet fark ettim. Bana geliyor.
Tamam aşağıda. Şurada. Sen can al kankam. Tamam yine geçti. Musto önde durma.
Adam Zed'e Blitz Q'su almış geri zekalı ya.
Aa, ağzıma sıçtı kanka. Ağzıma sıçtı. Ona iki tane vursam var ya bacısını sikerdim de onun. Uyandım kanka ben, gel.
Tamam geldim. Ari siktir git. <laughs> Adamsın Musto.
Kanka bir kere tuttum mu daha şansı yok. Bir kere tuttuğunda eli öyle bir kalkıyor ki çarı sana anlatamam.
<laughs>
<clears throat>
Can ve boyut. Musto beni...
Bard'ı yamultmak lazım. Bard piçi daha yeni çok fena vurdu bana.
Nasıl öyle durma.
Oğlum Musto yamultuyor ya.
Tamam ya. Kazandınız ya. O siktir.
Musto yamultuyor kanka. Musto yamultuyor kanka. De bir kiracı. 67 zafiyet. Eşyaların ve zamanla hasar veren kritik vuruş. Allah Allah. 60 yetileme hızı. Şu W'yu sallayayım.
Zafiyet alsam mı? Mantıklı mı beyler? Aldım gittim ya.
Kanka item alıyorum ben artık.
Ben zafiyet niye aldım bilmiyorum da iyi ya zafiyet bence.
Bunlar
Kanka o Lulu'ya patlatacağız. Lulu'yu.
bir tık fazla can çalıyorlar, haberiniz olsun.
Oğlum fark eder mi?
Lan Musto ne yapıyor?
Şu yaratığı görüyor mu? Yaratığı görüyor musun?
107 AD.
846 AD. <laughs> Sağ tıka bırakıyor. Q bile atmasına gerek yok anasını satayım. Para ver, para ver, para ver, para ver, para ver.
İtem ne alayım? İtem ne alayım? İki tane şey alayım mı? Efsanevi. Alabiliyorum. İki tane örs alıyorum ben.
Nasıl istiyorsan.
Büyük.
<laughs>
Birisine <laughs> harbiden Q açmayınca daha fazla vuruyor çar şu anda.
Sen misin ilacım? La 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 Mustafa W ile gelecek o it. Aa, biri geliyor mu buradan? Yok. Tamam.
Bir kanka git.
Gerek yok. Oğlum benim 2.16 saldırı hızım var. Aa ben gittim yanlışlıkla.
Hala la.
Musto iki tane vurdu, full can oldu.
Kanka. Şurada delik varmış. Yani yürüyeceğim diye delikten geçtim lan.
Sana bir sıçramışsa ne varsa bastım amına koyayım sana öyle söyleyeyim.
Sıçrayla
Abi son.
Musto'nun %40 canı.
Bunu da alalım.
Bir tur daha devam edeyim sürekli. Binada olurdun kanka.
Kanka Bayındil gelmiş.
Evelynn çalacak.
Hep sen mi keseceğim Musta?
Ben öldüm amına koyayım.
Hep sen mi keseceğim Musta? <laughs> Abi GG. Ben kaçtım beyler, Allah'a emanet.
Nereye lan?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol yol üstüne. Sensin yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.